Değerli meslektaşlarım, bir konsey programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok özel, çok önemli bir konuyu tartışacağız. Geriatrik hematoloji. Geriatrik hematoloji deyince de ülkemizdeki bu konudaki en önemli, belki de tek yetkin isimle konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Geriatrik Hematoloji Derneği Başkanı ve Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman İlhan. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Selami.
Teşekkür ederim hocam. Hocam biz sizi çok iyi tanıyoruz tabii. Hematoloji camiası da çok iyi tanıyor ama bu yayın pek çok meslektaşımıza ulaşıyor. Tıp fakültesi öğrencilerinden dahili uzmanlarına, asistanlarına. Dolayısıyla dilerseniz önce bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, 1978 Ankara Tıp mezunuyum. Sağ olsunlar bu sene 40. yıl sertifikamızı aldık darısı başına.
Teşekkür ederim.
Tabii ki fakültedeki hocalarımın desteğiyle önce iç hastalıklarında kendimi geliştirdim. Çok değerli hocalarla çalıştım. Daha sonra askerlik görevimizi Gülhane Tıp Akademisi Hematoloji'de ve mecbur hizmetimizde, biliyorsunuz doktorların bir mecbur hizmet meselesi var. Bu da SSK Ulus Hastanesi'nde yaptım. Ve akademik yönlendirmem içinde 1988 yılında Ankara Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı'na döndüm. Rahmetli Orhan Hocam, anmadan olmaz. Sağ olsun bizi kliniğe davet etti ve o klinikte aktiviteye başladık. Onların da desteğiyle Türkiye'de ilk defa 91 yılında otolog periferik kök hücre naklini yapma şansına eriştik arkadaşlarla beraber. Tabii bu çok ses getirdi. Acaba kemik iliği nakli varken kandan kök hücre nakli nasıl oluyor diye tabii birazcık merak ve şüpheyle yaklaştılar ama biz o zaman dedik acaba bu kök hücrede toparlanma nasıl oluyor? Evet, 13-14 günde oluyor biliyorsunuz, siz de yapıyorsunuz.
Evet.
Kemik iliği ise bir ayda. O zaman ben bir soru sormuştum. Acaba dedim bu periferik kök hücre dediğiniz hücreler kemik iliğinden gelmiyor da damar endotelinden yapılıp kemik iliğinde depolanıyor mu diye düşünmüştüm o zaman. Hala bu sorumu soruyorum zaman zaman. Tabii bu çalışmaları takiben de bir kordon kanı nakline de Türkiye'de yine 96 yılında kliniğimizde arkadaşlarla yaptık. Şimdi akademik olarak hematologluğumun arkasında 93 yılında Ankara Tıp Fakültesi Yönetim Kurulu üyesi olarak sağ olsun arkadaşlar uygun gördüler. 3 yılda yönetim kurulunda çalışarak hem kendi deneyimimi idarede geliştirdim hem de profesörlük sürem de olmuştu. 96 yılında Ankara Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı Hematoloji Profesörü oldum. Tabii Türkiye'deki bu gelişmelerin yurt dışındaki durumu nedir diye baktığımızda MD Anderson Cancer Center'da bir yıllığına bir visiting profesör olarak davet aldık. Profesör Martin Köbling ki dünyada bu kök hücre naklinin öncülerinden, onun ünitesinde aferez, kök hücre dondurma, eritme, uygulamada bir de hala başkan Richard Chaplin var. Muhteşem bir adam. Hematoloji kliniğinin departmanı. Onun yanında kendimi geliştirdim. Yine Agop Kantarjian, biliyorsunuz dünyanın en önemli lösemi hocalarından, daha geçen hafta İstanbul'da onun oturum başkanlığı yapma şerefine eriştim. Tabii buradaki bilgilerimizi Ankara Tıp Fakültesi'nde geliştirdik ve Türk Hematoloji Derneği'nde aplastik anemi, aferez gibi konularda komite başkanlığı yaparak 2000 yılında Türkiye'de ilk defa aferez diye bir dernek kurduk. Acaba dediler bu aforoz mudur, hacamat mıdır diye sordular. <laughs> Ama şimdi Türkiye'de 85 tane merkez var, bakanlık tarafından akredite edilmiş. Tabii bu gelişmeleri takiben 2001 yılında Türk Hematoloji Derneği Başkanlığı'nı arkadaşlarım uygun gördüler ve seçtiler. Ve iki dönem Türk Hematoloji Derneği Başkanlığı'nı yaptık. Ve finali de Dünya Hematoloji Kongresi İstanbul'da benim başkanlığımda yaparak final yaptık ve dernek başkanlığımı arkadaşlarıma devrettim. Ama bu aferez dışındaki gelişmeleri de daha farklı yapmaya çalıştım. Sağlık Bakanlığı'nda ilaç eczacılık ve etik kurul üyeliklerinin dışında tedavi hizmetlerinde kök hücre nakli komisyon başkanlığı, işte kemik iliği nakli komisyon başkanlığı, kordon kanı komisyon başkanlığı, aferez komisyon başkanlığı derken birkaç yılda Ulusal Organ Doku Hücre Nakli Koordinasyon Kurulu Başkanlığı da yaptım. Ve böylece oradaki görevlerimizi tamamladıktan sonra Ankara Tıp Fakültesi'nde 2003'te başkan oldum.
Evet hocam.
Hematoloji Bilim Dalı'nda arkadaşlarla sizinle beraber çalışarak daha sonraki arkadaşlara devrettik. Bu arada acaba hücresel tedavide durum nedir diye bir hücresel tedavi rejeneratif diye bir dernek de kurduk. Ve geriatrik hematolojiye geldi. Bunun dışında JC adı verdiğimiz bir uluslararası kök hücre nakillerini denetleme grubunda müfettişi ve Türkiye sorumlusu olduk. Tabii 40 yıllık bir hikayeden bahsediyoruz biliyorsunuz. Ve Türk Hematoloji Derneği Başkanı olduğumuzda Avrupa Hematoloji Birliği'nde acaba bir şey yapabilir miyiz diye yola çıktık ve gerçekten bugün Türkiye'de internet üzerinden hematoloji eğitimi artık Ankara Tıp Fakültesi bir öğretim üyesi tarafından yapılmakta. Bu da benim için bir gurur kaynağı.
Bir ara Avrupa Hematoloji Birliği'nin kabul ettiği bu sürekli tıp eğitim sertifikasında yine birinci olmuşum. 930 puan gibi. <laughs> Sonra bunun fazla olduğunu görünce de birazcık artık dedik bizden genç arkadaşlar da bunu yapsın. Çünkü biliyorsunuz iyi doktor kimdir sorusu. En çok hasta bakan mı, en çok yayın yapan mı, en çok eğitim veren mi? Ben üçünü de kapsayan bir model düşünmüştük. Hatta bu 2003 yılındaki Avrupa Hematoloji Birliği'nin newsletter'ında çıktı bu röportaj. Çok hoş oldu. Şu anda bakıyorum artık onu da yapmaya başladılar. Çünkü yılda 50 puanı, sürekli tıp eğitiminde 50 puanı alan kişi 3 yıl boyunca eğer bunu yaparsa Avrupa Hematoloji Birliği tarafından uygundur diye sertifika veriyor. Sanıyorum ki Sağlık Bakanlığımız da bu konuyla ilgili altyapıyı yapmak üzere.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben <laughs> yok.
Umarım fazla uzatmadım.
Ben de sizin hem öğrenciniz olma şerefine eriştim. Öğrenciyken de sizden çok şey öğrendim. Sizin asistanınız oldum, çok şey öğrendim.
Estağfurullah.
Uzmanınız oldum, çok şey öğrendim. Ve şimdi sizinle aynı klinikte olmaktan da büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Sizden teşekkür ederim hocam.
Onur bana da ait. Evet.
Sizden çok şey öğrendik. Öğrenmeye de devam edeceğiz inşallah. Şimdi bu kadar üyelikler, başkanlıklar, inovatif çalışmaların dışında çok farklı bir alanda da, bence çok açık kalan bir alanda da, ülkemiz nüfusunu da göz önüne alırsak çok gerekli bir alanda da bir boşluğu doldurdunuz. Çok önemli bir konuydu bu. Geriatrik Hematoloji ve Geriatrik Hematoloji Derneği. Hocam neden Geriatrik Hematoloji ve Geriatrik Hematoloji Derneği? Hangi rasyonelle, hangi nedenlerle bu yola çıktınız?
Aslında şunu da söylemek istiyorum. Biz Avrupa'da ve dünyada ilk resmi Geriatrik Hematoloji Derneği'yiz. Ki bizden sonra Avrupa Hematoloji Birliği bir yaşlı çalışma grubu kurdu. Çalışıyorlar.
Evet.
Yine Amerika Hematoloji Birliği de 2 yıldır Heidi ile bunu yapmaya çalışıyor. Biz de katılıyoruz. Hatta bir anım var. Bundan 3 yıl önce Brüksel'de bu geriatriyle uğraşan doktor hanım alt komiteyi kurmuş Avrupa'da. Biz de davet ettik konuşmacı olarak. Basında soru sordular. Dediler ki Türk Geriatrik Hematoloji İşbirliği'nde nasıl geliştirme düşünüyorsunuz dediler. O da cevap verdi. Belçika'daki nüfus ve yaşlı nüfusu dedi sizden çok az dedi. Sanıyorum ki bizim sizden öğrenmemiz lazım. Evet, evet ben çocukluğumda, gençliğimde biliyorsunuz Türkiye'de 50 yaşını doldurdunuz mu? O yaşlı başlı adam yaş 70 iş bitmiş politikası gibi düşüncesi var. Oysa ki Trump bugün 72 yaşında, dikkat ederseniz her gün karar değiştiriyor. <laughs> Hiç kimse ona yaşın işin bitmiş demiyor. O zaman evet biz hematoloji dünyasında biz bunları çalışırken Recep Akdağ Bakanlığı döneminde bana göre Türkiye'de bir değişim politikası başladı.
Buradaki en önemli faktör benim için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının doktora erişmesinde büyük bir kolaylık sağlandı. Yine biliyorsunuz 2 yıl önce Avrupa Birliği'nde bir araştırma yapıldığında Türk vatandaşı yılda 8.5 defa doktora gelme özelliği var. Bu da yine birinciliği getirdi. Tabii bu gülümseten bir rakam. Acaba bu doğru mu bilemiyorum ama şu anda biliyorsunuz artık ilk basamakta aile hekimliğine doğru gitmek lazım ki Amerika'da, Avrupa'da bu geçerli. Fakat bunun bir faydası oldu. Ortalama yaşam Türkiye'de çok alttaydı. Fakat bu son 10-15 yılda büyük bir sıçrama oldu. Ve şu anda ortalama yaş kadınlarda 82-83, erkeklerde 72-73. Başka bir şey daha baktım geçenlerde. Güney Kore'de emeklilik yaşı 73. Şili'de 72. Brezilya'da 71. Yani önümüzdeki dönem gelişmeler oluyor.
Evet.
Bir başka bir haber vermek istiyorum size. 2050 yılında dünyada 65 yaşını geçen nüfus sayısı 1 milyar 500 milyon olacak Sayın Hocam.
1,5 milyar.
65 yaşını geçecek.
Evet.
Dikkat ederseniz hocam size de bir teklifte bulunuyorum. Bir başka gülümseten rakam. <laughs> Zombi ordusu geliyor. 100 yaşını geçen kişi sayısı 3 milyon 600 bin olacak.
Çok, çok büyük bir rakam.
Bugün Amerika'da yöneticilerin %23'ü 65 yaş üstüdür. Bakın dikkat çekiyorum, yöneticiden bahsediyorum. Ve bu giderek artacak. O zaman bu sağlıktaki dönüşüm, erken erişim ve bakanlığımızın hastalara tedavi için herhangi bir şeyi esirgememesi gerçekten Türkiye'de bir sınıf atlamaya yol açtı. Bir başarı öyküsünden bahsetmek istiyorum. Doktor Babano olayı olduğu zaman kamu vicdanını zorlayan nerede bu doktorlar olayı olmuştu. Ben de o zaman genç bir doçenttim. Ama Recep Akdağ Bakanlığı dönemindeki komisyon başkanlığımda Sayın Bakan dedi ki icraatçı olalım. Biz de bunun üzerine Türkiye'deki kemik iliği ve kök hücre nakil merkezlerinin altyapılarına bakarak bunları tespit ve tedaviye gittik. O zaman 500-600 olan nakil ki İstanbul'da olan birkaç merkez var. Her sene yazın şöyle bir haber çıkar. Hemşire ve doktor tatile çıktığı için ünite kapanmıştır diye. Tahmin ediyorsunuz. Hepimiz lösemi lenfoma bakıyoruz. Fakat 2017 yılı sonu rakam 4100 nakil olmuştur.
Nereden nereye?
Bu Avrupa'da dördüncü, dünyada beşinciyiz. Bu benim için gurur. En azından çorbada tuzumuz olmuş. Ama bunu nasıl çözdük? Altyapı, personel, bir de paket çıkarttık.
Biliyorsunuz bir adım da Paket Osman. Arkadaşlar çok şüpheyle karşıladılar ama şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yeşil kartı da olsa kemik iliği ve kök hücre nakli ücretsizdir. Ben bundan onur duyuyorum. Emeğe geçen bakanlık, SGK yetkililerine teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki karşınıza böyle bir hasta geldiği zaman çözümsüzlük çok zor. Bir başka gelişme daha var. Dünyada 55 yaş üstünde nakillere bir yatırım yapılmıyordu. Ama 2 yıldır Sağlık Bakanlığımız ve SGK artık yaşı kaldırdı. Yani eğer siz, biz komisyon olarak hasta fittir dediğimiz anda nakil yapılıyor. Örnek, 2017 yılındaki yapılan nakillerdeki en yaşlı hastanın yaşı 86.5 yıl. Ne kadar güzel.
Evet.
86 yaşındaki hastaya nakil yapmışız ve ücretsiz.
Nakil yapmışız.
Artı bu sorunu çözmek için özel sektörde de Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almak şartıyla nakiller yapılmakta ve ücretsiz. Yani 5 yıldızlı otel hizmeti var, çok iyi hocalarımız var ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız ücretsiz. Herhalde bu benim için mutluluk verici. Bu da tabii bütün emeğe geçenlere teşekkür.
Ama başta sizin sayenizde tabii
Ama bir takım çalışması sağ olsunlar. O zaman bakan, müsteşar yardımcıları uğraştık. Ama bunun bir dezavantajı oldu işte. Canım hasta istediği zaman doktora geliyor, istediği tedavi oluyor. O zaman ne oluyor? Hastalıkların çoğu tedavi edildi. Çok güzel.
iyi bir şey.
İyi bir şey mi? 2017 adrese dayalı nüfus sayım sonuçları Türkiye'de 80 milyon 800 bin kişi yaşıyor. Çok güzel.
Evet.
Fakat bir tehlike başladı. Bunların %8.5'i 65 yaş üstü. Hesapladım. 7 milyon kişi 65 yaş üstü. Siz biliyorsunuz, örneğin bir multiple miyelom hastası dediğimiz bir kemik iliği kanseri biliyorsunuz. Tedavisi zor ama başarıyoruz. 65 yaş altında 100 binde 1 iken 65 yaş üstünde 100 binde 30. Hemen hesaplayalım. 7 milyonda 100 binde 30 derse 2000 yeni hasta bekliyor bizi. Lösemi 65 yaşın altında 100 binde 1, 65 yaş üstünde 100 binde 30-40. Bir başka olay daha var. Lenfomalar. Çarpıcı rakam. 65 yaş üstünde 100 binde 120. 65 yaş altında 100 binde 5. Yani demek ki hematolojik kanserlerin %80-90'ı 65 yaşını geçiyor. Şimdi biz efendim hematoloğuz ne yapıyoruz? Yetişkin hematoloğu 16 yaşını doldurmuş kişiyi tedavi ediyoruz. Çok güzel. Ben size soruyorum. Kalp hastası, sinir hastası, karaciğer hastası, lösemi oldu. Siz 18 yaşındaki bir verdiğiniz gence aynı tedavi verirseniz sonuç olmaz.
O zaman ne yapmalıyız? O zaman ben düşündüm, dedim ki bu konuyu nasıl geliştirebiliriz? Amerika'da Obama hükümeti zamanında bir bülten yayınlandı, Mavi Bülten. Orada iki şeyden bahsettiler. Bir, hedeflenmiş tedavi. İki, kişiselleşmiş tedavi. Demek ki iyi doktor, iyi ilaç yetmiyor. Siz 70 yaşında karaciğer bozuk bir hasta, lösemi hastasına yapacağınız tedavi farklı. Böbreği bozuk bir hastaya farklı. Siz aynı anda bana hasta getiriyor bir torba ilaç.
Aynen.
Çok güzel. Ben de ilaç verdim ama siz biliyorsunuz ki bu kanser lösemi ilaçları karaciğerde metabolizma olur. Eğer o vatandaş greyfurt içerse, ısırgan otu yerse o ilacın etkisi gidiyor. Hatta maydanoz suyu bile. Şimdi toplumda zaman zor organik yaşayalım diyorlar ama bence orada biraz sorun var. Hatta ben onun için kanser ve beslenmede kitap tercüme ettim. Onu da sanıyorum ki yakında çıkaracağız. Onunla da ilgili isterseniz konuşabiliriz. O zaman sorunu soruya dönmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok genç olmakla övündüğümüz ülkemiz 2023 yılında 10 milyon yaşlısı olacak. 2050'de 20 milyon 65 yaşlı olacak. O zaman bizim hükümetimiz evde bakım, palyatif bakım, yaşlı bakımın önünü açmıştır. Bu çok iyi bir şey. Ama sivil toplum örgütü olarak bizim görevimizde buna çalışma yapmak lazım. Her şeyi devletten beklemeyelim.
Evet.
O zaman arkadaşlarla oturduk. Hematoloji dünyasına gönül vermiş hocalarla Türkiye'de ve dünyada örnek olsun. Altında çiziyorum. Sağlık turizmi. O canım ülkemizi de yurt dışında pazarlayalım. Örnek vermek istiyorum. Türkiye'de akraba dışı veya haplo dediğimiz çok riskli nakillerin maliyeti 150 Türk lirasıdır. Yani 40 bin dolar. Ama Amerika'da 500 bin dolar. Soruyoruz efendim bunun sayısı iyi de kalitesi, evet JC'de müfettişiz hepimiz. O zaman ben diyorum ki onda bir fiyatı olan ve aynı rakama sonuçlandırdığımız işleri biz yurt dışına pazarlayalım. İşte hükümetimiz bunun için sağlık turizminden bahsediyor. İşte bu yeni şehir hastaneleri sanıyorum ki o merkezlerde açılacak transplantasyon üniteleri bu konuyu önüne açacaktır. Ve ben her zaman bu konularda ülkemizin çok konuda yaptığı önceliği hematolojide yapacağına inanıyorum. Onun için hatta biz bir ara Çanakkale'de yaşama yeniden merkezi düşünmüştük. Yine oradaki Valilik Vakfı'yla Geriatrik Hematoloji Derneği. Amaç neydi? Kemik iliği nakli olan hastaları evine değil, rehabilite etmek için orada bir ay ağırlayalım. Hatta orada kapıcılarımız olacaktı.
Evet.
Hatta benim asıl ilgilendiğim biliyorsunuz kök hücre uygulamalarında düşünmüştük biliyorsunuz.
Evet hocam.
Şimdi onun için Geriatrik Hematoloji Derneği'nin kurulması sadece ulusal değil, uluslararası. Önce Türk dünyasında, daha sonra İslam dünyasında önderlik edeceği görüşündeyim. Ki Kök hücre ve kemik nakillerinin biliyorsunuz %15'i artık yabancı. Ben inanıyorum ki iyi bir ekip çalışması yaparsak Türkiye'de bu sorunu çözeriz. Gelelim geriatrik hematolojiye. Evet, biz bu sene yedincisini yapıyoruz. Demek ki yeni bir dernek değil, 7. Ulusal Geriatrik Hematoloji Kongresi. Burada bir şey dikkatimizi çekiyor. Biz 5 yıldır da hemşire arkadaşları eğitiyoruz. Şimdi ben diyorum ki Erzurum'daki hasta Ankara'ya gelmesin. Orada tedavi edelim.
Evet.
Nasıl yapalım? Her yerde geriatrik hematolog olmadığına göre araştırma hemşireliğini geliştirelim. Dernek ve bakanlık tarafından akredite olmuş hemşire arkadaşlar orada bizim elimiz kolumuz olsun. Örneğin Ankara'da hasta tedavi görsün ama memlekete gittiği zaman orada da aynı dilden konuşan ve konuyu bilen bir hemşire arkadaş olsun. Doktorla işbirliği yapsın.
O yüzden hemşire hanımları da kongrelerimizde eğitiyoruz.
Ücretsiz, tabii 5 yıl eğitiyoruz.
Ücretsiz.
Tabii burada Onkoloji Hemşirelik Derneği'ne ve yönetime teşekkür ederim. Beraber çalışma yapıyoruz. Hatta Türkiye'de ilk defa bir hemşire hocası, bir hematoloji hocası konuşuyor. Ve böylece çünkü biz ekibiz. Çünkü bu evde bakım, palyatif bakım şart. Hatta ben bu sene Londra'da yapılan 13 Haziran'daki palyatif bakım kursuna katılıyorum. Ve böylece sertifikalı palyatif bakım bir doktor olarak Türkiye'de hizmeti yapmamız lazım. Çünkü ben diyorum ki sadece deniz değil, ormanı, dağı var. Cennet ülke. 40 yıldır doktorum. Herhalde dünyada görmediğim yer yok. Ama ülkemiz gibisi yok. Gerçekten yok. Her şeyini mükemmel. İşte tıbbı, sağlık turizmiyle işbirliği yaptığımız anda neden olmasın? Petrole gerek yok. Asıl petrol burada. O zaman Geriatrik Hematoloji Derneği'nin kurulması bir zarurettir. Ve böylece biz her kongrede hastalarımızı üçe ayırıyoruz. Fit. Fit hasta 80 yaşında nakil yapıyoruz. Fit. Yani yaşın önemi yok. Hiç önemi yok. Mühim olan insanlık dediğimiz, eğer fit değilse orta tedavi, düşkünse ise başka bir tedavi. Evet, hükümetimiz bir karar aldı. Özellikle yerli ve milli politikası, biz bunu destekliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Evet, ilaçları yapmamız gerekiyor. Bir kısmı jenerik, bir kısmı biyobenzer.
Evet.
İşte biz hematolojide, hedeflenmiş tedavide monoklonal antikorlar şart. Biz hasta düşkün olan bir hastada kemoterapi yapmayalım ama ne yapalım? O hücreye yönelik seçilmiş, hedeflenmiş ilaç verelim. Örneğin anti-CD20 gibi. Artık CD30 gibi şu anda Türkiye'de kullanıyoruz. Biz bunu yerli üretelim. Evet, oraya doğru gidiyoruz. İşte Geriatrik Hematoloji Derneği lösemi, lenfoma, miyeloma, MDS, kemik iliği gibi gruplarda komite kurdu.
Biz bu hastalarda nasıl tedavi yapalım? Örneğin ben KLL adını verdiğimiz hastalıkta bir yapı hazırladım. Fit, genç hastasına verelim. Tedavi yapıyoruz, sorun yok. Kür sağlıyoruz. Eğer fit değilse hastayı zarar vermeden, ama eğer düşkünse hastaya hedeflenmiş verelim, kemoterapi vermeyelim ama kaliteli yaşam yapalım. Kaliteli yaşam. İşte bizim görevimiz bu. Sanıyorum ki bunu başarırsak sadece ülkede değil, uluslararası oyuncu olacağız. Bir başka konu, şimdi siz tedavi yapıyorsunuz, tamam yapalım. İyi ama sonucu belli olmayan bir hastalığa gençlere yapılan bir tedavi yaparsanız geri ödeme kurumunun burnunun altından kalkması mümkün değil. Zaten hükümet de buna yönelik bir tanı ilişki gruplar yapmaya çalışıyor. Nedir bu? Uzmanlık dernekleriyle işbirliğinde örneğin bir lösemide hangi testler yapılmalı? Hangi tedaviyle birinci, ikinci, üçüncü basamak yapılmalıdır? Tamam. İşte biz de burada geriatrik hematolog olarak devreye giriyoruz.
Evet.
Diyoruz ki 65 yaş üstü farklıdır. Onun için ben diyorum ki çocuk, yetişkin ve yaşlı farklıdır. Hatta biz yaşlı kreşi düşündük. Nasıl ki çocuklarımızı kreşe götürüyoruz, sabah akşam alıyoruz. Ben de diyorum ki yaşlarımızı alalım, kreşi bırakalım, mutlu olsunlar, dönüşte eve alalım. <laughs> Onları bakım evine bırakmayalım.
Evet.
Çünkü yanlış yapıyoruz.
Evet.
Huzur evi yanlış, bakım Türkiye'de yanlış. İşte onun için biz de bu yeni yapılanmalarda sanıyorum ki şehir hastanelerinde ve işbirliğinde bölgelerde evde bakım, palyatif bakım. Örneğin bugün siz de biliyorsunuz bir multiple miyelom hastanın başı ağrısa merkeze geliyor, yatıyor. O hasta yattığı zaman zaten faydanız olmadığı gibi diğer hakkı olan hastaları yatıramıyorsunuz. Bugün genç lösemi hastasını biliyorsunuz kuyrukta bekliyor.
Aynen.
Ben diyorum ki bu rehberleri geliştirsek o bölgedeki palyatif bakım uzmanı, işte aile hekimi olabilir, dahiliye olabilir, hemşire işbirliğinde ana merkezden sertifikalı. İşte bizim derneğinin en büyük yaptığı işlem bu sertifikasyona doğru gidiyoruz. Yani önümüzdeki dönemlerde belki de geriatrik hematoloji bir yan dal olacak. Yani benim gönlümden geçen bu.
Evet.
Çünkü biz gençlere yaptığımız tedavi yaşlılara yapmayalım lütfen. Yanlış yerdeyiz. Hem maliyet yüksek hem de sonuç yok. Ne demiştik? Kişisel tedavi. Acaba dernek olarak başka ne yapabiliriz diye düşündük Selam Hocam.
Ben de tam onu soracaktım hocam yayınlarınızdan.
Evet.
Evet.
Efendim ücretsiz. 1000 tane dağıttık efendim. Şimdi efendim biliyorsunuz Türkiye'mizde zaman zaman bilgide bir karışıklık oluyor. Biz de oturduk yönetim olarak yurt dışında yayınlanmış yaşlı hastalarda hematoloji kanserin yönetimi diye bir kitapçık hazırladık ve bunu Türkçeleştirdik. Aslında Tam tercüme olmadı. Biraz da izin aldık tabii otörlerden. Ve Türkiye Klinikleri İşbirliği'nde logoyu tekrar göstermek istiyorum.
Evet, Türkiye yabancı değil, Türkiye <laughs> Klinikleri İşbirliği'yle.
<laughs> Beraber çok kitap bastık böyle. Bu da bir tanesi ve ücretsiz efendim. Kalitesi de muhteşemdir. <laughs> Yani tavsiye ederim. Çok hoş ve
Yani tamamen çeviri değil, sizlerin yorumlarınızı da ekleyerek redakte edildi, güncel.
hayır tabii. Tabii tabii. Redakte edilmiş yani güncel, up to date dediğimiz güncel.
Hocam bunu ilgili meslektaşlarımız, ilgilenenler nasıl edinebilirler?
Türkiye kliniklerine veya bize başvururlarsa memnuniyetle veriyoruz.
Başvuru kendileri dağıtıldı.
Zaten dağıttık. Her kongrede dağıtıyoruz. Her oturum başkanına, her konuşmacıya veriyoruz. Artık kongreye gelene de dağıtıyoruz zaten.
Dağıtıyoruz. Hocam bu önümüzdeki ilk kongrenin tarihini ve yerini de duyuralım mı lütfen buradan meslektaşlarımıza?
Tabii, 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 tabii. Hocam buyurun, siz söyleyebilirsiniz.
Ben söyleyeyim. Sayın hocamızın başkanlığı yaptığı Geriatrik Hematoloji Derneği'nin önümüzdeki ilk kongresi 7. Ulusal Geriatrik Hematoloji Kongresi 28-30 Eylül 2018'de Ankara'da, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin morfoloji binasında, Sıhhiye'deki o taş bina dediğimiz İbn Sina'nın altındaki binamızda, bizim okulumuzda 28-30 Eylül 2018 bu kongreye, bu çok önemli kongreye katılmak isteyenler, burada eğitim almak isteyenler ve sertifikasyon yönünde ilerlemek isteyenler için çok önemli bir ilk adım olduğunu düşünüyorum.
Hocam ücretsiz kayıt, konaklama ücretsiz.
Ücretsiz. Hepsi ücretsiz.
Hatta Ankara dışından gelen, arabasıyla gelenlere bile benzini biz karşılıyoruz efendim.
Yani bu kaçırılmayacak bir fırsat. Değerli meslektaşlarımıza, dahiliye uzmanlarına, aile hekimlerine özellikle öneriyoruz. Nasıl ulaşabilirsiniz? Profesör Doktor Osman İnan hocamızın sayfasından ulaşabilirsiniz. Geriatrik Hematoloji Derneğimizin sayfasından ulaşabilirsiniz. Türkiye Kliniklerinin sayfasından ulaşabilirsiniz. Bu kongreye herkesi davet ediyoruz. Sayın Hocam artık programımızın sonuna geldik. Aslında sizinle <laughs> saatlerce bu konuyu konuşabiliriz. Ama uyarıyorlar beni de, artık programın sonuna geldik. Son mesajlarımızı, meslektaşlarımıza yönelik söyleyecek sözleri, geriatrik hematolojiyle ilgili bir toparlama yaparsak son olarak nasıl, ne dersiniz?
Ben geleceğe güvenle bakıyorum. Önümüzdeki yılların bizler için, Türkiye'miz için çok parlak olduğunu düşünüyorum. Özellikle Türk dünyasındaki 30 milyon kardeşimiz var. İşbirliği yaparak bunu çözebiliriz diye düşünüyorum. Daha sonraki çevremizdeki bulunan ülkelerimiz, özellikle İslam Cumhuriyeti'nin bize teveccühü çok. Buna yönelik bizim hazırlık yapmamız lazım. Ki bakanlığımız gerçekten bu konuda çok teşvik ediyor. Ben en azından 40 yıl önce genç bir doktorken Ankara Tıp Fakültesi'ndeki imkanlar ve sistemle bugün çok farklı bir yere geldiğimizi görüyorum. Tabii ki burada altını çizmek istediğim bir ekip çalışması. Biliyorsunuz sizler olmazsanız bu sistem olamaz. Ben sadece tecrübe olarak bu konuları tartışıyoruz.
Bu konuları tabii geliştirmek için de yurt dışıyla çok yakın ilişkimiz var. Örneğin bu sene Polonya'da yapılacak olan Avrupa Hematoloji Birliği'nin geriatri toplantısında Türklerden, bizlerden de konuşmacı var ve orada da görüşler bildiriyoruz. Gerçekten şu anda bu yaşlılık konusunda bir kısmımız bilgimiz yok ama özellikle 2020'den itibaren 10 milyondan fazla bir 65 yaş üstünden bahsediyoruz. Dikkat ederseniz yaş hızlı şekilde Türkiye'de de 85 oluyor. Yine 2030 yılında dünyada yaşlılıkta ikinci sıraya geliyoruz Bosna Hersek'ten sonra. Yani artık bugün Japonya'da, İtalya'da, Almanya'da olan o yaş grubuna artık Türkiye geliyor ama bunun karşısındaki altyapı, teknik donanım ve sağlık ekipleri gerekmektedir. İşte Geriatrik Hematoloji Derneği'nin görevi bakanlığımızın desteğiyle beraber bir takım altyapılara yönelik bir protokoller hazırlayarak sunmak istiyoruz. Buradaki en büyük dileğimiz de uygun görürse bilimsel komisyon bir yan dal olarak da gelecekte yapacağız. Çünkü bunun altında tamamlayıcı tıp, regenerative medicine de var. Yani kök hücre uygulaması var. Amacımız bu kansere yönelik kanser kök hücre aşısını yaparak bütün yaşlar artık kemoterapi değil, yapacağımız kanser kök hücre aşısını yaparak sorunu çözeceğiz diye düşünüyorum. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Hocam ben de size çok teşekkür ederim. Sayın meslektaşlarımıza da şunu söylemem lazım. Benim için de çok önemli bir program bu. Yıllar önce hayranlıkla izlediğim bir hocamı benim programıma davet ettim. Kendisi de lütfetti, kabul etti, geldi.
Estağfurullah.
Benim için bir gurur kaynağı bu. Değerli meslektaşlarım, bu programda çok önemli bir konuyu irdeledik. Geriatrik hematolojiyi ve geriatrik dönemden bahsetti hocamız. Geleceğe dönük Türkiye'nin bir takım altyapılı sorunlarını şimdiden çözmesi gerektiğini ve bunu çözdüğümüz halde de Avrupa'da ve dünyada ses getireceğimizi anlattı. Zaten şunu da biliyoruz, bizim derneğimiz Geriatrik Hematoloji Derneği Avrupa ve Amerika'dan daha evvel kurulan bir dernek. Yani ülke olarak buna öncülük etmişiz.
Evet, yani en azından tarihte öyle yazıyor.
Tarihte öyle. Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize de iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.